Merhabalar, bugün sizlerle beraber Van'ın murtağasını yapacağız. Önce murtağa için gerekli olan malzemeleri sayalım. 1 su bardağı sıvı yağ. Bunun yerine 2 yemek kaşığı tereyağı da kullanabilirsiniz. 2 su bardağı un, 4-5 kaşık bal ve 2 adet yumurta. Evet, murtağımızın yapımına geçebiliriz. Yağ ve unumuzu tavamıza alıyoruz. Yağ ve unu orta ateşte pembeleşene kadar karıştırıyoruz. Evet, murtağımız pembeleşti. Altını kapatabilirim. Ve sıcakken çatalla iyice çırpmış olduğum yumurtalarımı üzerine ilave edeceğim. Çok fazla parçalanmadan karıştıracağız. Servis tabağına aldığımız murtağımızın üzerine 4-5 kaşık bal gezdireceğiz. Servise hazır murtağımızda sizlere mutlu günler diliyoruz. Afiyet olsun. Dilerseniz murtağınızın üzerine ilave ettiğiniz balı iyice içine yedirerek helva kıvamını aldırtabilirsiniz. Ve daha sonra şekil verip süsleyerek servis edebilirsiniz. Mutlu tatlardan sizlere mutlu günler. Afiyet olsun.